Trump'ı nereye yerleştirmek lazım? Yani tabii Ankara bu sene 2025'te Trump'ın başkan seçilmesinden gayet memnun kaldı. Baştan beri çok büyük övgüler var. Netanyahu'yu ağırlarken de Trump'ın dilinden Türkiye düşmedi. Yani bir Türkiye ile İsrail'i barıştırma. Bu başarılı olabilir mi? Ankara bunu arzu eder mi? Yani bu çıkmazdan çıkış olarak tamamen böyle bir resmin içerisinde olmak bakımından söylüyorum. Mümkün mü daha doğrusu bu?
Trump'ın boş konuşan, kaba saba bir adam olduğunu söyleyenlere tümüyle katılmıyorum. Kaba saba tarafı doğru ama boş konuşan biri olmadığında eminim. Amerika'nın dış politika çıkarlarını fevkalade iyi tahlil etmiş görünüyor. Çok kutupluluğu dış politikasının merkezine oturtmuş ve Amerika yeniden büyük yapabilmek için büyük doğal kaynaklara sahip olmak gerektiğini, Avrupa ile yürütülen liberal politikaların anlamsız olduğunu, Rusya ile işbirliğinin çok daha iyi sonuçlar vereceğini filan bilerek bunları kavramış bir şekilde hareket ediyor.
Hı.
Buraya tayin ettiği büyükelçisi, o da kendisi gibi kaba saba ama Trump'tan daha az bilgili ve neredeyse zeka özürlü denecek kadar büyükelçilik misyonu kavramından uzak birisi.
Hı. Hı.
Ben onun yaptığı büyükelçiliğe Barak Haber Ajansı diyorum. Barak Haber Ajansı sayesinde akıllarının tabanında ne olduğunu anlıyoruz, duyuyoruz. Niyetlerini görüyoruz ve bir süre sonra da bunlar ortaya çıkıyor. Şimdi Trump'ın İsrail'le Amerika'yı uzlaştırmaya çalışması kendisi açısından oldukça mantıklı bir politika.
Hı.
Çünkü diyor ki ikisi de benim, yani benim çocuklar, benim adamlar falan.
Hı. Hı.
Fakat şimdi Ankara'daki hükümet ile İsrail'deki hükümet o kadar birbirlerine karşı pozisyon aldılar ki bu işin içinden mevcut hükümetlerle nasıl çıkılır bilmiyorum.
<chuckles>
Şimdi Ankara'daki hükümet neden bu kadar keskin İsrail karşıtlığı yapıyor?
Hı. Hı.
Bunu izah etmek mümkün değil. İç politikada bunun karşılığı var derseniz bence yok. Bu iki hükümet iktidardayken, yani Trump'ın biz bunları uzlaştırmalıyız çabaları sonuç verir mi bilmiyorum. Ama Trump açısından bakıldığında bunun böyle olması lazım. Çünkü iki tarafla da ben diyor iyi geçinebiliyorum, iyi şeyler yapabiliyorum, konuşabiliyorum, ediyorum. Peki bunlar niye kavga ediyor? Yani hikayenin özü bence burada düğümleniyor ve bunun nereye doğru evrileceğini 2026'da göreceğiz.
Hı hı.